Artı kırk dokuzdan hepinize merhaba. Almanya'da halkın çoğunluğu Kovid on dokuza karşı aşı zorunluluğu getirilmesinden yana. Almanya'da halkın çoğunluğu Kovid on dokuz salgınının yayılmasının önüne geçmek ve hastane kapasitelerinin sınıra dayanmaması için genel aşı zorunluluğu getirilmesine olumlu bakıyor. Alman hükümeti, Kovid on dokuza karşı aşılama kampanyasının başladığı Aralık iki bin yirmide aşı zorunluluğu getirilmeyeceği konusunda söz verse de salgında vakaların artması ve yeni varyantların ortaya çıkması üzerine aşı zorunluluğu konusu gündeme taşındı. İlk adım olarak sağlık personeline aşı zorunluluğu getirilerek Federal Mecliste ay ortasında alınan kararla hastane, bakımevi ve huzurevi gibi yerlerde çalışanların on beş Mart iki bin yirmi ikiye kadar aşılandıklarını veya iyileştiklerini kanıtlamaları gerekiyor. Halkın yüzde yetmiş dördünün Kovid on dokuza karşı ilk doz aşıyı yaptırdığı Almanya'da siyasetçiler, bu kararın ardından aşılama oranını daha da yükseltmek için genel bir aşı zorunluluğu getirilmesi gerektiğini savunmaya başladı. Almanya Başbakanı Olaf Scholz da sekiz Aralık'ta göreve başlamasının ardından, yeterince kişinin aşı olmadığını belirterek aşı zorunluluğunun getirilmesinden yana olduğunu, bu konuda yasal düzenleme yapılacağını duyurdu. Sosyal Demokrat Parti Federal Meclis Grubu Başkan Yardımcısı Dirk Weis de Bild am Sonntag gazetesine yaptığı açıklamada, aşı zorunluluğu konusunun Noel tatilinden sonra yeniden açılacak Federal Meclis'in gündemine taşınacağını aktardı. Hükümetin küçük ortağı Hür Demokrat Parti'den bir grup milletvekilinin ise aşı zorunluluğuna karşı olduğu açıklandı. Bu grubun başını çeken F D P milletvekili ve Federal Meclis Başkanvekili Wolfgang Kubicki, aşı zorunluluğuna karşı çıkarak bunun yerine halkın aşı olmaya ikna edilmesi için daha fazla çaba sarf edilmesi gerektiğini savundu. Birkaç ay öncesine kadar genel aşı zorunluluğuna karşı çıkan Alman halkının çoğunluğu ise artık bu duruma olumlu bakmaya başladı. Alman ikinci televizyon kanalı Z D F'nin yaptırdığı ankete göre, Almanya'da halkın yüzde altmış sekizi genel aşı zorunluluğu getirilmesini isterken yüzde otuz biri ise buna karşı çıkıyor. Bir haberimizin daha sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için lütfen YouTube kanalımızı takibe alın ve bildirimleri açmayı unutmayın.